Zeynep'ciğim, Mehdi'nin şu an sana muhtaç olması onu masum bir adam yapmıyor yalnız.
Ben çocukluğumdan beri herkese borçlu olarak büyüdüm.
O borcu hisseden o küçük çocuk değilsin ki artık.
Erken büyüyen kızların bir tarafı yaralı bir çocuk olarak kalıyor demek ki. Ben de suçlu hissedeceğime kurban olmayı tercih ettim.
Ne zaman bu yeni gelen adamı gölgenin altına aldın, işte o zaman ne hatır kaldı ne de hürmet.
Hayırlısıyla şuradan bir çıkayım da baba. İlla ki kırılan kalpleri onarırız be.
Bir an önce Bekir'le konuşup her şeyi itiraf etmesini sağlamam gerekiyor. Gerçekleri söylerse her şey çok daha kolay olacak.
Bekir nasıl? İfade verebilecek mi?
Mehdi, Bekir öldü.